Selam, bugün MineGhost Box P V P sunucusunu tanıtacağım. Yakınlaştıramıyorum. Ne oldu? Benim de bir moduma bir şey olmuş. Bu sıralar bir sıkıntılar var. Hemen sesleri de kısayım. Evet, videoyu beğenin. En az yüz elli beğeni istiyorum. yüz elli beğeni gelirse burada bir video daha çekerim. Orada bir şey gördüm. Kurucu da buradaymış. Takılıyor. Parkur da varmış lobide. yetmiş altı mı? Ha yok, o altıncıymış. Birinci yüz yapmış da. Ben bunu şimdi ama geçerim. Eğer parkur orta seviyesi, çünkü onun da seviyeleri var. Bazıları çok zor oluyor. Evet. Kaz Geliş diye bir oyun modu varmış. Çok yakında sizlerle diyor. Böyle bir oyun modu ben daha önce görmedim. Zaten ismi de Türkçe. Bakalım. Box Mining'e giriyorum. Evet, ilk girişte bizi böyle bir yer karşılıyor. Kutu olmamış ama burası. Burası daire. Kutu madenciliği. Ama burası kutu değil. Burası yuvarlak olmuş olsun. Evet, sağ olsun kurucu bana eşyalar verdi. Bunları kullanacağım. Bütün setlerden üç tane vermiş. Neden mesela? Fazla gözüksün diye mi? <laughs> Bilmiyorum. Evet, oyuncular geldi. Takılıyor burada. Bunları atabiliyorum. Kasalara geldim de dur, hemen kasa açmayalım. Bir bakalım önce bir sunucuya ne var ne yok. Şimdi benim başlangıç korumam var. Şöyle bir atlayacağım. Bak, oyuncu bana vurmaya çalışıyor. Java'dan girmiş. Sunucuda Bedrock da var. Bakın üstünde yazıyor. iki M S'i varmış. Sen nereden? Benim de iki M S'im var. <laughs> O galiba hata mı olmuş? Yani iki M S çok düşük. Evet. Atlayalım. Yani benim görüntü M S'im daha fazla, öyle söyleyeyim. Benim görüntü aktarma, benim görmem iki M S'ten daha uzun sürüyor. Başlangıcı bu şekilde mor yapmışlar. İyi, burası kutu en azından. Boyu olmuş. Bakalım ne varmış burada. Kar dünyası diyor. Sağ tıklayıp bir girelim. Ama bileti varmış. Bana bilet vermemişler de para vermişler. Aldım şöyle bir tane. Oyuncular gelmeden girelim. Oo, nasıl yapmışlar burayı böyle? Güzel. Beğendim dünyayı da. Önümüzü nasıl göreceğiz? Böyle bir sıkıntı var burada. Bir atlayayım bakayım lan. Nereye gidiyorum? Gittiğim yeri de görmüyorum. <laughs> Çok garip oldu ya. Oo, bu dünyada ben nasıl göreceğim oyuncuyu? Mesela karşımda bir oyuncu var. Nasıl göreceğim? Çıkışta göremem ki, ben burada kaldım. <laughs> Ben nasıl çıkacağım burada? <laughs> Şu an nereye gidiyorum? Tamam, buldum. Nasıl buldum şaşırdım ha kendime. Biraz garip olmuş ya. Aklıma şey geldi arkadaşlar. İlkokulda eee, bir dönem böyle sabahçı öğlenci vardı. Öğlenci olduğunda son teneffüslerde akşam oluyordu. Herkes böyle çıkıp bağırışıyordu. Çok eğlenceliydi. O an aklıma geldi. Ne alaka bilmiyorum ya burayı görünce. Çok heyecanlı oluyordu. <laughs> Sanki böyle bir şey varmış. Onun gibi oldu. Ben beğendim ya. Güzel, farklı bir sol. Aa, yukarıda tuzaklar mı var? Evet.
Tuzaklar varmış yukarıda. Örümcek ağı koymuşlar. Bu arada katılı açıyorum arkadaşlar. Katıl birkaç gün açılıyor. Zaten aylardır söylüyordum katılı açacağım diye. YouTube ana sayfamda her, her demeyeyim de üç beş kere çıktı yani karşıma. Aşağıda diyor katılı açın sizin diyor. Ya ne alaka öyle diyor, YouTube ana sayfamda çıkıyor yani. YouTube Stüdyo'da değil, direkt YouTube ana sayfaya giriyorum. Aşağıda çıkıyor sizin katılı açalım diye böyle baloncuk çıkıyor. Ben de en son dayanamadım. Açıyorum katılı. Zaten bir de program falan yaptılar YouTube'dan. Beni de çağırdılar. Ben hiç katılmadım. Girdim de kayıt oldum ama hiç katılmadım. Sürekli canlı yayınlar açıldı. Her hafta ben hiç katılmadım ama. Hala da bana mail geliyor. Bir tane abla var. YouTube çalışanı, o mail gönderiyor ama toplu mail gönderiyor. Zaten bir sürü yayıncıya gitmiş. Geçen bir etkinlik oldu. Böyle bir hashtag verdiler. O hashtag'te video paylaşman gerekiyormuş. Şansa gördüm ben de. Çok maillere böyle tıklamıyorum da. Bir tıklayayım dedim. Bakayım ne hashtag YouTube'da arattım. Milyon tane kanal video çekmiş. Tabii ben YouTube Shorts izlemiyorum. Ben genelde TikTok'ta takılıyorum. Kısa videoları. Şaşırdım yani ama böyle şeyler olmuyor. Mesela e, Egg Wars çok izlerdim. Bir gireyim bakayım dedim. Egg Wars hashtag yazdım. Çok eski videolar çıktı. Girdim orada da mesela İspanyolca mı Portekizce mi ne YouTube yine etkinlik yapmış Egg Wars YouTuber'larına falan. Yani bilmiyorum, bu etkinlikler bana çok mantıklı gelmiyor. Ama YouTube yapıyor. Şimdi ne yazıyor? I'm Thunder Enes gel. Nereye? Bana gel yazdı oyuncu. Kaka Blaze kascan şimdi. Abi şifrem gözüktü. Başlangıca gidecektim. Yanlışlıkla yukarı tuşuna bastım. Evet, başlangıca geldim. Biraz sohbet de ettim. Kasa açacağım ya direkt. Dünyaları beğendim ama. Dur ya, ben bu seti niye giydim? Keşke orada yere atsaydım seti. Envanter dolu benim. Ne yapacağız? P V bir var mı? Var. Seti bir çıkar. Göğüslük kalsın. Dur bekle. Göğüslük değil o. Ee, şu setlere bir bakalım o zaman. Koruma otuz sekiz. Kılıcın özelliği on beş dakikada bir yüzde yetmiş beş canımı dolduruyormuş. Allah Allah. Ama on beş dakikada bir. Yani çok yavaş. Warden koruma kırk dört. beş blok etrafındaki oyunculara Sonic Boom saldırısı yapar. Bu şey değil mi ya? Ses hızını geçince olan şey. Değil mi? Öyle bir etki vardı, o aklıma geldi. Örümcek. Koruma kırk iki, bu daha kötüymüş öncekinden. beş blok etrafındakilerin altına iki saniyelik örümcek ağı koyuyormuş. Creeper. Bu biraz daha kötüymüş. altı dakikada bir beş blok etrafındakilere büyük bir T N T patlatıyormuş. Güzel, başka da set yok. En iyisi Warden gördüğüm kadarıyla. Bunu giyeceğim. Bak bu oyuncuda başka bir şey var ha. Bende yok ondan. Değil mi? Seti bir giyelim.
Bunu çıkar, bunu giy. Hop, bunları da al. Tamam. Warden'ım bundan sonra. P V bir. Bu eşyaları şimdilik koyalım. O zaman bu setleri... Aa, bu videoda yine V I P veriyoruz. beş tane V I P veriyoruz arkadaşlar. Ne V I P dışında Discord'da yine ben alta batınca oyun çöküyor. beş tane galiba en üstün bir altı V I P olması lazım. Yine yorumlara yazanlara, Discord'dan yazanlara rastgele seçeceğim, vereceğim. Haberiniz olsun. Bu sitede şey yok. Direkt e, bu sunucunun sitesinde direkt hediye kutu gönderemiyoruz ama bir şekilde ayarlayacağız onu, çözdük. Öyle vereceğiz. Direkt yine siz e, siteden teslim alacaksınız V I P'leri. Öyle bir etkinlik yaptık. Gel aşağı diyor. YouTuber oy ver diyor. Gel aşağı. Bak bana emir veriyor ya. Bu oyuncuyu ben mi öldüreyim? Dur, eşyalar düşüyor mu? Niye yazmıyor eşyalar düşüyor mu düşmüyor mu diye? Burada yazması gerekiyor. Ben nereden bileceğim? Ben yeni girdim sunucuya. Bunu söylemesi lazım. Bir kasa açayım. Dur ya, şu oyuncuyu bir öldüreyim. Neyse, öldürsem çıkarsınız <laughs> videodan, o yüzden. En sona bırakalım. Oyuncuyla bir vs atacağım. Evet, kit kasası videoyu beğenenler için açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Çıktı mı? Direkt çıkmış. Serseri. Bu bana verilmedi galiba. Koruma otuz dört. Evet, üç saniyeliğine kuvvet on efekti veriyormuş. Aa, bunda var mı? Bunda yok galiba efekt. Devam edelim. Günlük. Abi verir misin? Bak gel gel diyordu. Şimdi verir misin? Rica ediyor. Görüyor musun? Günlük. Sana yok. Benden daha iyi şimdi kit çıkarır sonra beni öldürür. Bak lütfen diyor. Az önce öyle demiyordun. Atılmıyor ki burada. Günlük. Açtım. Kit mi çıktı yine ya? Ne o? Tamam, hepsinde varmış. Ben onu yeni gördüm. Ne çıktı bilmiyorum. Para falan çıkmış olabilir. Sohbette de yazmıyor. Oy kasası. Bunu da açıyorum. Ne çıktı? Allah, iki tane açtım ya. Bilmiyorum ki. Bir şeyler çıkıyor. Hiçbir şey de gelmiyor envanterime. Etkinlik kasası, bunu da açıyorum. Gel takas. Yok mu burada takas? Abi set verir misin? Bak az önce V S gel diyordu. Evet, yakına gelecek bir kasa var. Mini kit. Oyuncu bana vurmaya çalışıyor. Sohbette ne çıktı yazmıyor. Üzerinde yazmıyor. Ya neden bak? Normalde bu zamana kadar hiç böyle bir sorun yaşamadım. Bende mi bir sorun var yoksa son birkaç girdiğim sunucuda mı bir sorun var? Kasa açıyorum, ne çıktığını görmüyorum. Tamam. E, envantere geliyor da ben envanteri daha, zaten daha yeni gördüm. Alışık değilim. Ne var ne yok. Hem... Dur ya. P V bir. Tamam, ben sorun çözdüm arkadaşlar. Burayı boşaltacağız. İlk sos zaten dolu. Ne çıktığını göreceğiz. İki tane kasa kaldı olsun. Ghost yukarıdaymış. Bunu da açmadım kesin değil mi? Evet. Bak. Biliyorum abi. Yukarıda olur zaten. Hayret, bunun animasyonu var. Allah Allah. Bu pahalı mı acaba? Evet, kuvvet üç charm. Oo iyi iyi, bunu V S'de kullanırız. Onda ne var? altı M varmış. A F K kasası, bunu da açıyorum. Evet. sekiz tane para çıktı. Gördüm. yedi Günter V S gel. Kazanırsan kit kasası yazdım. Anahtar olduğunu anlar o zaten. P V bir. Şöyle büyülü altı M alalım. Bistek al ya. Tamam. Burada eşyalar Düşüyor mu? Yazdım bakayım yanlışlıkla, sonra bir de başka bir şey yazdım ama olsun. Yok. İnşallah doğru söylüyordur. Slash koruma kapat. Gel V S. Abi koruma kapat yaptım zaten, yaptım. Lan bir vurdum iki canı gitti. <laughs> Elimle vurdum sadece. <laughs> Aga be, altı yema veriyor. Ben zaten yedim. Büyülü altı yema yedim. on tane altı. Ben bu oyuncuyu nasıl öldüreceğim şimdi ya? Bir vurdum elimde iki canı gitti zaten. Neyse öldüreceğim, yapacak bir şey yok, gel. Hayat böyle işte. <laughs> G G yazalım bak. Abi çok çok komik de çok üzücü aslında bir yandan da. Oyuncuya zaten bir tane dokundum, elimde iki canı gitti ya. O nasıl bir seti var senin? Başlangıç setin mi var? Neyin var? Şimdi en güçlü seti versem haksızlık olacak diğer oyunculara. O yüzden kit kasası anahtarı vereceğim. Zaten etkinlik oluyordur sunucuda. Ha dur, yazmış kurucu. Her gün saat yirmide kit kasası veriliyormuş arkadaşlar sunucuda etkinlik. Bak bana bir, bir şeyle vuruyor ha sert. Ya sen beni öldürebilir. Aa bunun güçlü seti var ha. Bak özel bir şeyler kullanıyor. Bu yedi, yedi günter sana öldüremezsin onu. Dur yedi günter'i öldürmeyelim yanlışlıkla, tamam. Al sana büyülü atayım hadi. Ye. Her gün etkinlik oluyor. Başlangıç kiti zombiymiş. Slash kit komutu yazarak kitinizi alabiliyorsunuz. Canıma bakayım, büyülü altı yemeyeyim direkt ya. Çünkü ben sürekli canıma bakmıyorum o yüzden. Biraz e, okuyacağım kurucunun yazdıklarını. Slash kit yazıp her gün kitinizi alabilirsiniz. V I P kitleri ve diğer kitler var. YouTuber var mı? Var. Aldım. Medya kitime sağ tıklıyorum. Creeper kiti sıkıştırılmış koyayım. Bununla dünyaya gidebiliyoruz. Güzel set veriyor. Benim yetkim yok tabi burada. Neyse zaten en güçlü benim sunucuda. Dur şu yedi gün tere bir, bir eşya verelim, bir yardım edelim. M S G yazalım da diğer oyuncu, diğer oyuncular gelmesin. yedi gün ter gel. Nerede? P V'deydi. Şöyle sana bir tane kit kasası veriyorum. Bir tane günlük veriyorum. Güzel sana paket yapalım gel. Bir tane A F K. Al bir tane de oy vereyim. Al coin de vereyim şöyle. Kaç tane? yirmi sekiz tane coin. Slash takas. Fazla mı veriyoruz ya? Nasıl? M S G takas gönder. Ben gönderemedim niyeyse. Tamam. Türkçe değilmiş, İngilizceymiş. Dur bakayım ne yapacak. Direkt onaylayacak mı? Onayladı bak. Daha istemiyor. Normalde oyuncular onaylamaz. Bayağı bir bekler. Kit vereyim mi? Yok, zaten kit kasa anahtarı verdik. Bunları da vermeyeceğim ya. sekiz tane yeter. Al. Bir dünya açarsın onunla. Ne yazacak bakalım. Abi Allah razı olsun diyor. E şimdi açmaya gidiyordur, ben de gideceğim. Gidemiyorum ki. Oo direkt açtı. Bak gösteriyor bir derinde. <laughs> Ne o? Turuncu olan çıkarmış. Nerede? Kit nerede? Blaze Kit yüzde kırk şansla. Aga be. En kötü üçüncü çıkarmış. Açıyor tek tek. Buradan kit çıkıyor mu? Yok kit çıkmıyor. Java'dan girmiş, görebiliyoruz. Normalde anlayamıyorduk. Java mı Bedrock mı, burada üzerine yazmışlar. Abi Bedrock neden giriyorsunuz ki zaten? Pardon. Box Mining'e Bedrock'tan, telefondan, tabletten neden giriyorsunuz zaten? Yani biz bilgisayarda klavyeyle, fareyle sizden daha avantajlıyız. Bize karşı savaşamazsınız. Skyblock olsaydı bir nebze anlarım da. Yani P V P temalı ha var, çok iyi oynayanlar var, bir şey demiyorum ama genel olarak biz sizden daha avantajlıyız. Yani ortalama bir oyuncuysanız ortalama bir Java oyuncusu ortalama bir Bedrock oyuncusundan daha avantajlı. Onu söyleyeyim. Ne yapalım? Ee, dünyaları bir söyleyeyim. Normal dünya var. Abi bana yedek set verir misin? <laughs> Sana bir sürü kasa anahtarı verdim. on dört tane kilo varmış. Yani oynuyor, daha oynamış bayağı. Yok. Hayır demeyi bilin arkadaşlar. Hayır demek kötü bir şey değil. Sana zaten kaybetmene rağmen eşya verdim. Çünkü zaten kaybedeceğim belliydi o yüzden. Zombi kitler şöyleymiş. Zombi, iskelet, blaze, wither, enderman, shulker, boğulmuş, guardian, serseri, sihir bozan, huzur veren, creeper, örümcek, warden diye gidiyormuş. Bende warden var. Sunucuda A F K kaldıkça on dakikada bir ödül kazanabilirler demiş. Kasılma zor ama keyif vericiymiş. Dünya sıralaması dünya, Nether, End. Bu sunucuda trap dünyasıymış. End, onu söyleyeyim. Okyanus, kar dünyası, Aether, öyle bir dünya var. Yeraltı, en değerli maden Aether dünyasındaki prizmarin madeniymiş. Böyle. Şimdi şu dünyalar neredeymiş? Hadi bir gidelim ya. O gittiğim dünya kar dünyasıydı galiba. O benim hoşuma gitti, böyle bir eski anlarımı canlandırdı. Aa, buraya direkt girdim. Ben açmamıştım ama burayı. Demek ki herkese açık mı? Bir de burada eşyalar düşüyor. Bu benim ne olmuş ya buna? Abi bu ne? Yani nasıl bir zoom bu? Benim ayarlarım, yani ben bir şey değiştirmedim arkadaşlar. Kendi kendine oldu ha. Benim de bir moduma bir şey olmuş, ne olduysa. Bir şeyi değiştirdim. Bakın artık E S böyle E'ye bastığım zaman şurada Levi mod yazısı gelmiyor. Onu da zaten bu olay olduktan sonra değiştirdim. Bunu çözmeye çalıştım, çözemedim arkadaşlar. Bu çok fazla yakınlaştırıyor. Bunun ayarı var ama yani olmuyor hiçbir türlü. Neyse. O ne ya öyle? Bu ne abi? Yakınlaştıramıyorum daha. Warden da bu ne? Allah Allah. Örümcek mi bu? Lan bu nasıl örümcek? <laughs> Bu örümcek... Ay şimdi anladım. Harbiden de şu aşağıdaki gözler ne alaka? Zaten ö- örümceğin altı tane gözü var. Onlar da şu kırmızılar da şu aşağıdaki gözü görünce ben dedim bu ne? Acaba onlar göz değil mi? Allah Allah. Çok şaşırdım arkadaşlar ya. Örümcekmiş o. Örümcek madeni. Çıkalım şimdi, bir oyuncu gelir beni öldürür. Onu daha önce yaşadım bir kere. Pusuda bekliyormuş oyuncu. Direkt geldi arkamdan kovaladı, öldürdü beni bir kere bir videoda. Sonra bir de eşyaları vermedi ha. Allah'tan kurucu sunucudaydı.
Öyle aldık, yoksa vermiyorlar da yani. Bunlar biraz Tony gibi kitlesi. Anlayış göstermiyorlar. Ben burada videodayım, o yüzden geliyorum. Normalde asla bu dünyaya gelmem. Neyse. Evet, gidelim. Yazamıyorum. Her zamanki gibi başlangıca gideceğim. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Ben yazı yazamıyorum artık. Bitti yani ben. Hiç yazı yazamıyorum. Evet, bu dünya değil galiba. Burası kar dünyası zaten. Gittim. Burası okyanus dünyası mı? Evet, bu en iyi dünyaymış. Aether dünyası. Atlayalım bakalım. Böyle yuvarlak yapmışlar. Herhalde okyanus mu? Bilmiyorum Aether ne demek. Evet, bu yaratık aynı şeye benziyor. Bu yaratığı biliyorum da yeni geldi. İsmini bile bilmiyorum yeni geldiği için. Neydi onun ismi ya? Phantom'a benziyor ya, Phantom. Ona benziyor ama Phantom kadar kötü değil değil mi bu? İyi bir yaratık. Nasıl çıkıyor acaba hiç bilmiyorum o. Neyse. Huzur verenmiş, evet. Sihir bozan kafasıyla huzur veren koyunla birlikte huzur veren seti alabilirsiniz. Güzel. Ama oyuncular gelmemiş buraya, galiba bana yetki verilmiş. Çünkü bu dünyalara normal oyuncular gelebildiğini sanmıyorum. Bilet gerekiyordur tahminimce. Benim neden dört yüz on sekiz seviyem var? Şimdi gördüm onu. Dur bakayım, bir oyuncu bir şey yazmış mı? Abi iki aydır oynuyorum Enderman seti. <laughs> iki aydır sen on dört tane öldürme mi aldın? Yalana bak yalana. O biraz yalan gibi geldi bana. Balezi cikte. Evet. Gel V S diyor bak. V S gelince emir veriyor. Git iste, git bir şey isteyeceksin ama lütfen diyor. Var ya bu Günter. Günter harbiden işini biliyor. Yani var ya, bir yarın bir gün çok güçlü olsa <laughs> kimseye eyvallah yok. Bizi unutur yani, öyle bir şey. Günter gelecekte. Öyle bir biri olacak. Evet, dünyayı dönüyorum. Başka var mıydı dünya ya? Nedir var da nerede acaba? Dur bakalım bir. Direkt o normal port portaldır. Aa, dur bekle. End'e gidelim. Buraya da gelmedim. Evet, End dünyası. Ama sadece kar dünyası böyle değişik ya. Diğer dünyalar normal. Oyuncular bir şey almış ama hiç bakmayacağım ne yazdıklarına. Shulker madeni varmış. Ben direkt geldim ama tehlikeli ha burası. Burada çünkü oyuncular blok koyabiliyor. Blok koyanlar olmuş. Çıkalım hemen. Şimdi ben son kez bir Nether'a gideceğim. O da buradaymış tam karşıda. Evet, girebilirsem bir de koskocaman yere gelemedim. Aa, burası da bak kar dünyası gibi ama kırmızı pek hoş olmamış ya. Beyaz iyiydi. Eşyalar düşüyor mu? Yok, yazmıyor. Netherite madeni baksana nereye kadar yakınlaştırıyor. Çok sıkıntı ya benim bu Levi mod harbiden. Bırakacağım galiba ya. Bu ne abi, bu Levi mod ne olmuş ya? Çok sıkıntılar yaşamaya başladım. Galiba bırakacağım. Yıllardır kullanıyorum. İlk çıktığından beri herhalde neredeyse. Diyorlar abi neden başkasını kullanmıyorsun? Çünkü ben yoktu onlar o zaman Levi mod kullanırken daha diğer launcher'lar, klientler yoktu. Neyse şimdi onlar da sıkıntı biraz söylemesi konuşması videolarda, o yüzden konulara çok girmesem daha iyi. Evet, şimdi çıkış galiba şu taraftaydı. Evet. Ama kar dünyası harbiden iyiydi. O hoşuma gitti kar dünyası. Güzel. Dünyalar bu şekilde galiba. Yeraltı dünyası varmış.
Nerede Allah bilir. Onu da artık kendiniz bulun arkadaşlar. Bütün dünyalara gitmemiş olayım değil mi? Sunucu bu şekilde nasıl buldunuz? Ben beğendim sunucuyu. Siz de gelip oynayabilirsiniz. A F K alanı güzel. Box P V P sunucusu. altıncı sezon olmuş. Bakın burada yazıyor altı sezon diyor. Güzel. İlk defa girdim ben. Beğenirseniz devamı gelecek. İndirim de varmış bakın. Bunlara hiç bakmadım ama. Güzel. Oyuncular geziyor. Java'dan girmiş. Benim kaç pingim var? beş pingim var. Kurucu da gelmiş. O da burada takılıyor. Evet, bugünlük videoyu bitiriyorum. Beğenirseniz devam gelecek. Abone olabilirsiniz. Artık katıla basabilirsiniz. Bu videoyu eğer ilk gün izlemiyorsanız büyük ihtimalle iki üç gün sonra açılacak katıl. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.